Sevgili dinleyenler, kitaplığa hoş geldiniz. Seyir boyunca refakatçiniz bendeniz Mürvet Kara. Ama bu teferruata şimdi hiç gerek yok bence. Konumuz Sabahattin Ali. Hayır hayır, Madonna'nın kürklü mantosunu konuşmayacağız. Ama içimizdeki şeytanın resmini çizeceğiz hep beraber bugün. Kitabın adı İçimizdeki Şeytan. Şeytan da bir melek aslında ama melekliği reddetmiş. Peki neden? Yoksa melekler Tanrı'ya boyun eğerken bir çıkar mı gidiyordu? İyilik mi, kötülük mü daha sahici? Dost acı söylerse şeytan mıdır? Kandırıp, aldatıp olmadık hayallerde uyutursa mı iblisin önde gidenidir? Aynı sokaklarda yürüdüğümüz, aynı masada yemek yediğimiz, aynı mahallede top oynadığımız, ip atladığımız, insanların bir gün aramızda dolanan şeytanlara dönüşebileceğini hangimiz düşünebilirdi ki? Kim derdi o güzel insan içinde beliren acizi, tembeli, iradesizi, bilgisizi, hakikate olan körlüğünü tek bir potada eritecek ve haykıracak suratımıza. İpleri eline alacak ve aklınca oynatacak bizi. Jonglör gibi bir o yana bir bu yana sallayacak hepimizi. Atacak, tutacak, olmadı baştan deyip şapkasına tavşan yapacak. Yaptığı hiçbir hareketin hesabını vermek istemeyecek onlar. Oysa baktığımızda elleri, ayakları hep insan. Suratı belki gördüğümüz en güzel altın oranla karşımızda. Medya parlattı belki şeytanımızı. Belki highlighter sürdü yanaklarının üstüne. Çok güzel makyaj yaptı. Kontürsüz sokağa çıkmadı belki. Belki de çok güzel aşık taklidi yaptı. Yalnız tek bir gecesi oldu. Senin koca ömre sığdıramayacağın aşkı. Birkaç da olabilir. Sayılara takılmamak lazım. Aynaya bakmaktan aciz bu insanlara sen de bizim gibi güvendin mi? Hiç yalnız değiliz biliyorsun değil mi? O kim ki? O kim? Sabahattin Ali şöyle söylemiş. Bu bizim gururumuzun, salaklığımızın uydurması. İçimizdeki şeytan pek de kurnazca olmayan bir kaçamak yolu. İçimizdeki şeytan yok. İçimizdeki aciz var, tembellik var, iradesizlik, bilgisizlik ve bunların hepsinden daha korkunç bir şey var. Hakikatleri görmekten kaçmak ihtiyadı var. Onlar sandığımızdan daha fazla sevgili kitaplık ve sevgili dinleyenler. Onlar çoğunluğun, sürünün hür değilse bile gür sesi. İnsanların en zayıf tarafları, sormadan, araştırmadan, düşünmeden, kafalarını patlatmadan inanmak hususundaki hayret verici temayülleridir. Dünyadaki yalancı peygamberleri yetiştirmek ve beslemek için en iyi gübre, işte bu bilmeden inanmak için çırpınan kabalıktır.
Kalabalıktır. İşin ilginci, konusu böyle derin bir yaraya parmak basan bu kitapta Sabahattin Ali'nin Peyami Safa ve Hüseyin Nihal Atsız'a göndermeleri olması. Ve Atsız, Türk Ocağı'ndan arkadaşı olan Sabahattin Ali'ye İçimizdeki Şeytanlar adında bir çalışma yayımlamış. bin dokuz yüz kırkta. Hüseyin Nihal Atsız'dan on sayfalık bir eleştiri yazısıyla adeta topa tuttuğu bir çalışma İçimizdeki Şeytan. Bazı dinleyicilerimizin bu bilgi hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi konumuza gelelim, arkadaşıma gelelim, dostuma gelelim. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neler yapıyorsun bu aralar?
Hayatın akışına uyum sağlamaya çalışıyorum.
En güzeli, en güzeli.
Sen nasılsın, neler yapıyorsun?
Biraz ben işte biliyorsun şey yayınlara başladım tekrar bir yıl üstüne.
Teşekkür ederim.
E, işte sıra sende, üçüncü konuğum, ikinci konuğum olarak sen geldin. Üçüncü programın ikinci konuğu.
Bu çalışmandan dolayı seni tebrik ediyorum. Beni de ağırladığın için çok teşekkür ediyorum. Çok memnunum seninle burada olmaktan.
Süpersin. Ee, sen kendinden biraz bahsetmek ister misin? Ben seni tanıyorum ama çok kısa böyle belki bir dakika içinde.
<laughs>
İstemiyorsan da hiç tanıtma, boş ver.
Ben Zeynep Akay, Allah'ın aciz bir kuluyum. Bence bu yeter.
Tamam. Olur. Ben de Allah'ın aciz bir kuluyum. Allah bunu kabul ederse tabii. <laughs> Neyse. Peki.
Konumuzdan, konumuzu böyle göz önünde bulundurduğumda, yani senin de açıklamalarını dinlediğimde dilimden sadece bu kelimeler düşüyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi o halde biraz sorulara gelelim. Sohbete gelelim daha doğrusu, sorulardan çok.
Tabii, tabii.
Sence herkesin içinde bir şeytan yaşıyor mu ya? Ne diyorsun bu konuda? Yürüyen şeytanlar mıyız biz?
<laughs> Bu sorunu çok beğendim öncelikle. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman, yani doğa gereği insanların doğasına baktığımız zaman düşünen bir varlık olarak ele alıyoruz Aristo'nun da dediği gibi. İnsan düşünen bir hayvan. Okey. Bunu hepimiz zaten kabul ettik. Ee, okuyan insanlar, eleştiren insanlar, bilen insanlar olarak. Peki bu düşünen hayvanın diğerlerinden farkı neydi? Bunu e, biraz detaylıca incelememiz gerektiğini düşünüyorum ben. Yani insan düşünüyor diye diğer varlıklardan neden üstün tutulur? Ben bu e, perspektifi biraz bencilce düşünüyorum. Aslında insan içindeki şeytan ta yüzyıllar öncesinde bile kendini göstermiş. Ben bu şekilde, şu şekilde ele alıyorum.
İnsanı hayvandan ayıran şey düşünebilmesidir. Ama neden? Düşünmek e, bizim için nasıl bir faktör? Bunu ele almak istiyorum Mürvet izninle ilk başta.
Tamam.
Hayvanlar e, birer özelliğe sahip. Savunma mekanizması olarak. İşte e, ayının pençesi var, aslanın dişleri var, e, kirpinin dikenleri var gibi. Hepsinin e, belli başlı kendini savunma e, veya avlanma açısından belli başlı özellikleri sahip hepsi. İnsanın da e, bu tarz özelliklerinin olmamasından ötürü düşünmeye mecbur bırakılan bir hayvan olduğunu düşünüyorum. Yani e, akıl aslında bizim e, nasıl diyeyim, güdülerimizin yetmediği noktada bir çıkar yol bulmamıza sebep veren bir mefhum. Bu artık bizim bir zaruriyetimiz olarak görüyorum. Yani insan e, oturduğu yerden işte otu toplayayım da yemek yapayım demedi de e, avlanamadım bugün bir şeyler yemem lazım diye bir çözüm üretti gibi geliyor bana. O yüzden akıl mefhumunu doğa üzerinde kendimize çok e, egomuzu tatmin edecek bir şey olarak görmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Hı
Bu içimizdeki şeytan dediğimiz mefhum da, yani e, şeytan da, içimizdeki şeytan da, ben şeytanı dışarıda asla bulmuyorum. Daima içimizde olduğunu düşünen bir insanım. İçimizdeki şeytan da bence e, bu aklı körükleyen en e, nasıl diyeyim, hayvani güdümüz. Ben bu şekilde değerlendiriyorum içimizdeki şeytanı ve onun var olduğunu inanıyorum.
hı hı.
Evet.
Anladım canım. Öyleyse e, ya aslında biraz sen ikinci soruya da giriş yaptın ama e, ben yine de soracağım o ikinci soruyu.
Evet.
Eğer olsaydı, içinde bir şeytan olsaydı, senin şeytanın nasıl olurdu? Biraz anlatsana bize.
Benim şeytanım nasıl olurdu? Yani aslında hepimizin içinde olan, yani Freud'un da dediği gibi o id mekanizması benim içimdeki şeytanı temsil eden güzel bir örnek bence.
Hı hı. Hı. Yani ben biraz daha
Ben bu soruların senin açından da nasıl değerlendirildiğini merak ediyorum.
<laughs>
<laughs> Evet. Böyle sohbet olsun, sen de anlat.
ya aslında e, ya ben mesela benim bir şeytanım olsaydı kesinlikle sarışın ve uzun saçlı olurdu diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Güzel olurdu.
Bu kadar bu kadar erkeğin sarışın kızlara hayran olmasının ve karşı koyamamasının tek bir sebebi olabilir.
<laughs>
Şeytanlar sarışın ve uzun saçlıdır diye düşünüyorum. <laughs>
Oo, güzel bir açıklama. Çok farklı bir bakış açısı. <laughs>
Evet, biraz ironik tabii ama <laughs>
Benim içimdeki şeytan eğer bir e, insan olsaydı Tanımak istemezdiniz. <laughs>
<laughs> Nasıl göründüğünü merak etmiyorum diyorsun.
Yok, merak ediyorum ama böyle nasıl diyeyim, hani e, esmer, uzun boylu, hani sürekli deri giyinen, elinde kırbacı eksik olmayan manyak kadınlardan olurdu muhtemelen.
Hı hı. <laughs>
<laughs>
Anladım. Harika bence ya. Çok iyi bir tasvir oldu bu.
İçimizdeki şeytanlar tanışsın.
Tabii tanıştıralım onları hemen.
Dünyada, dünyada hiç kimse sağ kalmaz, manyak bir ortam olur. <laughs>
Bence de. Düşünsene herkesin şeytanları sokaklarda dolaşıyor.
Aslında herkesin şeytanları sokaklarda dolaşıyor da insanlar e, bunu kabullenmek yerine sürekli onunla savaşıyor. Sürekli onunla savaştığı zaman da bir yerde patlak veriyor.
Doğru.
Bu gördüğümüz e, kötü olaylar meydana geliyor. İşte tecavüzdü, e, saldırmaktı, ne bileyim işte. Ya bu tarz olaylar şu an örneklemeler aklıma gelmiyor. Ama insanın sürekli içindeki şeytanı bastırmasından doğan ekstrem durumlar olarak görüyorum ben.
Hmm, anladım.
Aslında kabullenip tedavi etmeye çalışsak ya da eğitmeye çalışsak daha doğru bir yol izleyeceğini düşünüyorum.
Yani ya aslında kabullenmek e, kabullenmek çok doğru bir yerden e, geldin. Yani kabullenmek e, tedavi olmanın ilk hani a- şeyi. Tedavi kabullenmek bile yani hastalığı kabullenmek tedaviyi kabullenmek demek aslında. Üçüncü soruya geçiyorum.
Doğru söylüyorum. Buyur.
O zaman biraz iyilikle kötülüğe bakalım. Ne dersin? Sence hangisi daha içten pazarlıklı?
Derin nefes aldıran harika bir soru.
Hı hı.
İyilik ve kötülük. Bunlar birbirinden asla ayrılmayacak olan zıt iki kavram.
Hmm. Zıt mı? Ben birbirlerinin ben biraz birbirlerinin içinde olduklarını düşünüyorum.
İyilik, Taoizm gibi, yin yang falan var ya, yani onun içinde biraz iyilik, onun içinde biraz kötülük.
Hı hı.
Çünkü zaten e, nasıl diyeyim, insanoğlu, şahsen kendi adıma söyleyeceğim, insanoğlu diye genellemeyeyim. Bir şeyin yüzde yüz olması imkansız. Hani inandığımız bazı şeyler var, okey, onlar dışında söylüyorum. Bir şeyin yüzde yüz olması bence imkansız. Çünkü eğer yüzde yüz olsaydı zaten zıttı olmazdı. O şekilde değerlendiriyorum.
Hı hı.
İyilik ve kötülük de benim için tam olarak böyle. Hangisi içten pazarlıklı? İşte bu uzun uzadıya incelenebilecek muazzam bir konu.
Hı hı.
Ee, İslamiyet'e göre İslamiyet'i ele alacak olursak, dine de pek girmek istemiyorum ama ona göre e, yani dini kurallar veya e, dini kurallar temelden değil de şu anda öğretilen dini kurallara göre cennet ve cehennem mefhumu üzerinden insanları sürekli işte belli düşünceler empoze edilmeye çalışıyor, çalışılıyor. Bu düşünceler de insanları, yani şu anki Müslümanları, genellemek istemiyorum ama e, en azından çoğunluğunu diyeyim, cennet odaklı e, iyi görünmeye zorluyor. İşte böyle bir durumda iyilik içten pazarlıklı, evet kabul ediyorum, doğru. Kötülük daha e, dürüst geliyor bana açıkçası Mürvet. Bunu da söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama öyle.
Yok.
En azından insanlar kendileriyle kendilerinin farkında ve o şekilde davranıyor. Mutlaka o kötülüğe de sebep olan kötü olaylar vardır ama e, insanın bunu bilerek davranması daha doğal dürüst geliyor. O yüzden kötülüğü belli olan insanlara daha çabuk güveniyorum.
Evet, yani e, iyilik yani yukarıda e, yukarıda derken yani girişte bahsettiğim gibi yani melekler Tanrı'ya boyun eğdiler ama neden? Yani bir insan boşuna iyilik yapmıyor. Gerçekten bir karşılık beklemiyorsa bunun e, karşılığı duygusal tatmin bile olabilir. Bir karşılığı yoksa, bir tatmin yoksa iyilik yapmıyoruz. Ve bu nedenle bana iyilik çok daha içten pazarlıklı geliyor. Evet.
Ona da öyle geliyor. Şeye değinmek istiyorum.
Haklısın yani. Heh, buyur.
Çok e, sözünü özür diliyorum böldüğüm için ama e, şu konuya da değinmem gerekiyor.
Yo, yo, yo.
Melekler için ikinci seçenek yok. Onlar iyi olmak zorunda.
Evet, onu ya o tabii şeyde hani öyle.
Ha. Onlar e, düşünebilen varlıklar değil olarak görülüyor.
Ben biraz meleği yani melek kavramı biraz iyilik kumkuması tipler gibi hani e, metaforik bir yerden okuyorum.
Bize öyle öğretildi. Anladım.
Hı hı.
Bu şekilde cevaplandırmak istedim.
Tamam. Peki o zaman.
Şeytan melek miydi? İşte bence asıl sorulması gereken sorulardan biri de bu.
Şeytan bence bence şeytan içlerindeki en melektir.
<laughs> En dürüstü.
Evet.
Ama o, yani düşünebiliyor olması insanın aklına biraz şüphe getiriyor. Yani eğer melekler düşünemeden itaat etmeye programlandıysa şeytan zaten Kur'an'ın belli yerlerinde melek, belli yerlerinde cin olarak geçer ama bence şeytan zaten insanın içine koyulması gereken bir şeydi ki hepimiz bu konuda bir sınanma yaşayalım.
Yani şöyle bakmak lazım. Yani bir e, hikaye gibi düşün. Herkes, hepsi melek olsaydı bunların, yeryüzünde çatışma yaratacak hiçbir varlık olmayacaktı.
Hı hı.
Yani bir dengeleyici güce, güce ihtiyaç vardı. Tanrı'nın ve meleklerin karşısında bir e, İtaatsize ihtiyaç vardı ki arada bir gerilim olsun ve bir o yana bir bu yana sallansın hayat ve insanlar. Yani iyi mi olacağız, kötü mü olacağız diye soru işaretleriyle dolansınlar. İnan, inanacağız mı, inanmayacağız mı? Orucu bozacak mıyız, açacak mıyız diye.
İşte az önceki dediğimiz konuya geliyor burada.
Evet, aynen öyle.
Yani iyilik ve kötülüğün o muhteşem çatışması için bir farkın olması gerekiyordu. Yani şeytanı e, sürekli lanetlemek de burada bana mantıksız geliyor. Bizim varoluş sebebimiz biraz da şeytanın var olması yani.
Tabii ki. Yani tabii ki. <laughs> Şeytan olmasaydı bizim hiçbir anlamımız olmayacaktı belki de bugün.
<laughs> Aynen. Çünkü biz de melek olacaktık o zaman. Bir farkı olmayacaktı. Yani tabii ki bu, bunların hepsi anlatılanlara dayanılarak söylenen şeyler.
Ayrıca şeytanın oradaki karşı çıkışı o kadar içten bir karşı çıkış ki.
Şeytan melek.
Ya ben ateşten yaratıldım diyor. Yani şu yarattığın yaratığa bak, topraktan diyor. Ateş toprağı yakar diyor. Yani bu kadar içten bir karşı çıkış ben görmedim. Ya burada şeytan sevicilik falan yaptığımdan da değil ama içten bir şey. Yani hani gerçek bir yerden yaklaşıyor aslında.
Zaten içimizdeki şeytan da bizi sürekli yakmıyor mu? <laughs>
İşte içimizdeki, aramızdaki, sokaklarda dolaşan şeytanlarımız. Her yerdeler ya.
Evet.
E o zaman tamam, ben bir sonraki soruya geçiyorum.
Aynen. Olur.
Biraz Sabahattin Ali konuşalım diyorum ben. Biraz da e, işte hani bir romanla alakalı, romanlarıyla alakalı konuşalım. En sevdiğin romanı hangisiydi mesela?
İçimizdeki şeytanı çok sevdim ama yani Kuyucaklı Yusuf'un yeri biraz ayrı sanki bende.
Hmm,
Böyle, daha böyle bir e, Yeşilçam havası veriyor bana. Tam böyle film olacak bir kitap. Ağzımda öyle bir nostaljik tat bıraktı. O yüzden onun yeri biraz daha ayrı ama içimizdeki şeytanı da sevdim.
anladım. Ee, peki iç, içimizdeki, yani bir sıralama yapmış olsan içimizdeki şeytanı kaçıncı sıraya yerleştirirdin?
İki. <laughs> Evet.
İkiye mi? Hmm.
<laughs>
Çok da aşağıda değilmiş.
Yani zaten e, Kürk Mantolu Madonna var bir de. Ya çok popülariteye e, şey olmuş kitaplar benim çok içime sinmiyor.
Doğru.
Tutunamayanlar da bir yerde bu tarz bir kitap ama bence tutunamayanlar herkes tutunamıyormuş gibi okumuyor. O yüzden onun yeri çok zaten çok çok başka.
Evet.
İçimizdeki şeytan ikinci sıraya da geliyor. Sözü çok uzattım, kusura bakma.
Hı hı. Yo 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 lütfen rahat ol. Peki e, yani ben de mesela Sabahattin Ali dediğinde aklıma direkt e, ya şeyle işte e, Hüseyin Nihal Atsız'la olan arkadaşlıkları geliyor bir kere. E, bunlar Türk Ocağı'ndan arkadaşmış e, az evvel söylediğim gibi.
Hı hı.
Yani Sabahattin Ali içimizdeki şeytanı yazdığı zaman Hüseyin Nihal Atsız yıl bin dokuz yüz kırk e, şey veriyor, cevap veriyor. İçimizdeki şeytanlar diye on sayfalık bir makale yayınlıyor. Yani makale dediğim bir fikir yazısı. Yani hani şey, hatta şey bir yerde geçiyor.
Hı hı.
Ee, Sabahattin benim Türk Ocağı'ndan yakın arkadaşım olduğu için böyle gülle gibi geliyor diyor yani cevabı. <laughs> E, ilginç, eskiden milliyetçiymiş Sabahattin Ali. Daha sonra e, sol fraksiyona geçiş yapıyor. Yani tabii bu fikirsel değişiklikler, dönüşmeler hani e, biraz bana garip geliyor. Ama belli ki kendini ifade edememiş o çevre içerisinde. Yani milliyetçi insanların arasında kendi arkadaşlarıyla, kendi aynı idealleri paylaştığı insanlarla kendini ifade edemediği için artık oradan küskün bir şekilde ayrılmış gibi geldi bana biraz. Bunu böyle bir ufak hani parantez içi olarak şey yapayım Sabahattin Ali ile ilgili belirteyim. Ben bir sonraki soruya.
Ya,
Heh. Evet.
sonraki soruya geçmeden önce e, acaba hani şimdi milliyetçilik dediğimiz kavram, şimdi oraya girersem çok uzayacak ama milliyetçilik birazcık sınırlama getiriyor insan. E, aynı komünizm gibi. Komünizm de insana bir sınırlandırma getiriyor ama biraz daha e, esnek çizgileri var diyelim. Şey açısından, hani yönetim şekli açısından değil de e, ırkçılığı falan sevmeyen bir e, düşünce görüşü aslında.
Hı hı. Evet.
Birazcık daha o açıdan geniş. Belki de kendine o yüzden öyle bir yol izleme gereğinde duydu ama bence hayatının son demlerinde komünizmden de vazgeçmiştir.
Evet.
Çünkü bir kitaba içimizdeki şeytan ismini vermek de kolay değil.
Kesinlikle kolay değil. Yani büyük bir hesaplaşma yaşadığını düşünüyorum. Yani ısmarlama bir roman olduğu söyleniyor ama ben e, biraz şey olduğunu düşünüyorum. Bir hesaplaşma kitabı olduğunu da düşünüyorum bunun.
Ben de.
Psikoterapik açıdan da değerlendirilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Sabahattin Ali'nin biyografisi içerisinde. Şimdi bir sonraki soruya gelelim o zaman. E, kitapta hep böyle kendimizi yakın hissettiğimiz bir karakter olur ya. İşte ben senin o yakın hissettiğin karakteri merak ettim bu kitapta.
Yani şimdi buna ne yazık ki kitapta kendime yakın hissettiğim biri yok diye cevap vermek zorunda kalacağım.
Hı hı.
Neden? Çünkü e, kitaptaki herkes içindeki şeytanı e, çok gizliyor.
Gizliyor. Hı hı.
Macide, evet çok gizliyor ve ben az önce de söylediğim gibi içimdeki şeytanla savaşmak yerine onu kabullenip onunla birlikte bir yol izlemeye çalıştığım için, hayatımdaki bütün adımları buna göre atmaya çalıştığım için bana birazcık e, insanların kendini fazla dizginlediği bir roman olarak önüme çıkıyor. Yani insanların iç dünyasını çok güzel betimlemiş Sabahattin Ali.
Hı hı.
Okey, ama o insanların hiçbir içindeki gibi tam olarak davranmıyor. İşte bu noktada benle çok benzeştiklerini söyleyemeyeceğim.
Hı hı. Anladım. Ben diyorsun içimdeki içimdeki kırbaçlı kadınla gayet mutluyum diyorsun.
Seni mutlu olmak zorundayım artık. Çünkü savaştığım dönemlerde mutlu olamadım.
Evet, ben de bir gün eğer saçlarımı uzatıp sarıya boyatırsam <laughs>
<laughs> Senden en yakın zamanda bu imajı bekliyorum.
çakma sarışınları pek sevmesem de <laughs> bir gün belki.
Olsun. Bir şey olmaz. Orijinalmiş gibi her ay boyarsın.
Doğru. Her ay boyayınca orijinal gibi oluyor değil mi zaten?
Şaşırma, insanların gözü artık ona alışır.
İşte kıymetli olan da o zaten. Gerçek olmanın bir önemi yok. Sahte bile olsa karşı taraf istediğini alıyorsa tamamdır. Her şey yolundadır yani. Böyle bir şeydeyiz noktada.
Öyle bir söz vardı. Ee, bir şeyin doğruluğu kaç kişinin söylediğiyle mi belirlenir ne? Hani şu an için.
Hı hı, hı hı. Öyle.
Çok yalan bilginin dolandığı bu çağda önemli olan kaç...
Sürünün hür değil ama ha, evet.
He?
Yani sürünün hür değil ama gür sesleriyiz. Öyle yani.
Öyle bir şey evet galiba. <laughs> Sen de imajını değiştirip bunu insanlara rahatça alıştırabilirsin.
Yani özgürlük. Evet, evet kesinlikle. O zaman bir sonraki ve son sorumuza geçiyoruz artık. Ee, bu kitap bir şarkıda vücuda gelseydi ne olurdu o? Merak ediyorum bu soruya cevabını.
Biraz düşünmem gerekiyor.
Düşün bakalım.
Yani kitabın e, hikayesine de baz alacak olursak ona göre bir şarkım vardı. Ama adını tam hatırlamıyorum. Hemen bakacağım.
Bak bakalım.
İntizar Eşek Karaböcek.
Hmm, harika.
Biliyor musun?
Yani bir iki kere dinlemişliğim var ama hani çok böyle aman aman bir şey değil. Yani sürekli dönüp dönüp dinlediğim bir şey değil.
İşte böyle <clears throat> aşkın içerisinde insanın e, iç duygularını yansıttığını düşündüğüm bir şarkı.
Hmm, harika.
Saçın yüzüne değse teline kıskanırım, diline söz söylesem dilini kıskanırım.
Evet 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 hatırladım şimdi daha da şey hatırladım. Şey melodisiyle geldi böyle. <laughs>
Kıskanırım seni kim bulursa sana yakın.
Evet. Ee, çok güzel de mırıldandın. Ya bence mesela e, şey olsaydı, bir şarkı olsaydı eğer bu, biraz popüler bir yerden gireceğim ama ben uy- uyduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii tabii.
Ee, bu modelin bir solisti var biliyorsun. Fatma, soyadını unuttum. <laughs> Evet, Fatma Turgut.
Fatma Turgut.
Onun Joy Türk Akustik'le birlikte yaptığı bir şey var. Ee, yani seslendirdiği bir şarkısı var. Levla Vazgeçti diye, bilir misin?
Aa evet, çok güzel bir şarkı.
Hatta içinden, içinde hangi savaşta kime yenildin diye bir söz var.
Çok güzel bir şarkı.
Bu gerçekten çok böyle bu kitap için en azından benim gözümden cuk oturuyormuş gibi. Yani hani sürekli savaş halindeyiz ama kime yenildiğimizi bilmiyoruz. Halbuki çok yakında bir yerde bizim yenildiğimiz şey. İçimizde bir yerlerde.
İçimizde.
Evet.
<laughs>
O kadar yakın ki farkında bile değiliz gibi bir yerden.
Ama insanların ne kadar da e, kendine uzak gördüğü bir şey.
Evet.
Bir ayna koyup karşımıza konuşabilsek keşke onunla.
Ya bunu yapmak ama cesaret ister Zeynep, bunu yapabilmek.
Her şey daha iyi olabilir. Öyle. Öyle.
Yani bunu yapabilecek insan çok çok az. O halde e, son söylemek istediğim bir şeyler varsa alabilirim. Yavaş yavaş kapatıyoruz artık. Dükkanı kapatıyoruz.
Yani benim e, <laughs> buradaki e, Allah bir bereket versin bilmiyoruz önce. <laughs> Benim bu kitap için söyleyebileceğim yani insanlara küçük bir tavsiye var. Her zaman konuşmanın başından beri söyledi. İçinizdeki şeytanı sizden ayrı bir şey gibi değerlendirmeyin. Sizin varoluş sebebiniz biraz da o. Biraz da onunla birlikte yol alabilmek. İradeniz onu eğitebilmenizle başlıyor. Yani iradeniz, iradeye, insanın iradeye sahip olabilmesi onun var olmasından kaynaklı. Eğer insan olmaktan mutluysanız ne olur onunla da barışmanın bir yolunu bulun artık.
Evet,
Çünkü siz onunla barışmadıkça dünyada savaşlar bitmeyecek.
anladım. O halde biz sana teşekkür ediyoruz geldiğin için. Yeniden, e, yeniden buluşmak üzere.
Rica ederim.
Şimdilik programı burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Siz de hoşçakalın.
Hoşça kal.